Kabakları sandal şeklini vermemek için içindeki o yumuşak kısımları bıçak yardımıyla bakın şu şekilde çıkardım. Ve sırtından bıçağın ucuyla içleri deldim. Ve beşer dakika fazla olmamak kaydıyla sıcak suyun içinde haşlıyorum. Sosislerimi yarım çorba kaşığı biber ve domates salçasını önce hafif kavuruyorum sosislerimi. Bu sosun içine bir tatlı kaşığı kekik ilave ettim. Bir taşım kaynattıktan sonra bunu ocaktan alacağım. Yarım kaşık çay kaşığı
Kimyon.
kimyon ve karabiber alıyorum. Diğer kabaklarımı. Bu arada bir fincan unum var. Yarım e, çay bardağı zeytinyağında unumu kavuruyorum. Beşamel sosumu hazırlıyorum şimdi. Bir bardak soğuk sütümüzü koyarak onu eziyoruz. Küçük rendemizle altı tane, o kadar güzel bir koku, o kadar güzel bir tat veriyor ki. Sandallarımızın üstüne. Bir de bu haşlamış olduğum e, sudan, onu unuttum. Bir bardak kadar, çay bardağı kadar fırın tepsimizin içine dökebilirsiniz. Bu arada kaşar peynirimi rendeleyeceğim. Dereotu serptim. Daha sonra kaşar rendesini Bütün kaşar rendelerini. Bugünkü yemeğimiz servise hazırdır. Afiyet olsun.